Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Blox Fruit oynuyoruz. Ee, ilk videom arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, ilk önce e, kendimi tanıtayım. Ben Atlas arkadaşlar. Blox Fruit'i çok seviyorum. Siz de seviyorsunuzdur. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce zaten meyveleri almak kolay biliyorsunuz. Kitsu yerine e, Spirit'imi yedim. Ve e, çok sevdiğim bir meyve. Bayağı da merak ediyorum. Bugün deneyeceğim onu. Bakalım e, ne kadar iyi bir meyve, ne kadar güzel bir meyve. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar meyvelerimi göstereyim size. Bazı videolarda başka hesaplarımda da alabilirim arkadaşlar. Çok iyi hesaplarım da var. Arkadaşlar e, Spirit'i e, ben biraz denedim. Size daha iyi oynamak için. E, gerçekten çok güzel bir meyveymiş. Size de tavsiye ederim. Şuradakilerden başlayalım. Arkadaşlar Gotham'ın yerine ne yazık ki Sharkman Karate'yi almıştım ben. Ama bir şey olmaz, zaten bu da çok iyi. Nerede ya? Hayır. Tamam. Zehirli olan nerede ya? Arkadaşlar zehirli olanı yapamıyorum bir türlü nedense. Oldu. Şimdi ilk yüz elli yapmamız lazım. Ama aslında e, yetmiş beş de yapabiliyoruz. Hemen bir yetmiş beş yapalım biz. Bunu seviyorum. Işık da çok güzeldi. Işığı da seviyorum. Gördüğünüz gibi ışık olduğunda yanımızda ışık oluyor. Biraz yanlış bir tanıtım oldu. Ve bize daha az vuruyorlar. Şöyle size daha iyi gösteriyorum arkadaşlar şöyle. Tamam. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada geliştirmelerim de böyle. Bence güzel ama aslında arkadaşlar enerjiyi biraz fazla. Enerjimiz zaten bitmiyor. E, onu biraz az ya fazla yapmışım. O yüzden artık e, bir daha refund bir Robux aldığımda arkadaşlar yetmiş beş e, Robux'a aldığımda e, büyük ihtimalle şey yaparım. bin falan yaparım. Buranın boss'u yok. Biraz bounty kasalım isterseniz. Öbür adalara gide, gide öbür adalara da gidebiliriz. Hadi gidelim.
Arkadaşlar şu anda aktif olarak Blox fruit kullan hangi e, meyveyi kullandığınızı yazmayı unutmayın. Merak ettim. Evet, e, hadi. Arkadaşlar bu videoya tam tamına on like gelirse e, Spirit tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar. E, ikinci videoma da eğer Spirit tanıtım videosu çekebilirsek öbürüne de arkadaşlar e, yüz like hatta bin like gelirse Kitsune çekerim ama bin like çok zor olduğu için Kitsune büyük ihtimalle çekmem. Neyse başlayalım şöyle. Hemen. Evet. Güzel başladık. Neredesin? Buradasın. Sakin. Yıldız da bana güç veriyordu. Böyle arkadaşlar çağırıyorsunuz. Öldürüyorlar zaten onlar. Kolaydılar. Hadi şimdi başkasını öldürelim. Böyle yaptık. Sonra böyle yaptık. Frost, e, Frost Fire Grasp çok seviyorum ben onu. O yeteneği. Hani denedim. Ama eğer öbür bölümlerde üç yüz elli seviyeye gelince End of Times'ı çok merak ettim mesela arkadaşlar. Nasıl bir güç? Devam edelim. Tamam, o öldü. Benim hedefim yetmiş beş arkadaşlar. İkinci gücümüz. Hiç yerinden hareket bile edemiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vurma, vurması da azalıyor. O yüzden şöyle biraz yaklaş şuraya. Tamam. Oldu. Az kaldı. Bir dakika ya. Hayır ya, bir tane adam geldi arkadaşlar. Ya. Ya savaşmak istemiyorum ya. Neyse öldürsün arkadaşlar. Öldüremedi. Şimdi öldürdü, tamam. Zaten savaşsak bence öldürürüm. Allah Allah. Neyse bekleyelim gidene kadar. Ya da eğer biraz daha gitmezse arkadaşlar savaşalım. Neyse, savaşalım ya, ne olacak?
Hadi. Güzelce vurduk arkadaşlar. Güçlüymüş aslında. De canını götüremiyoruz. Kendim öldüm. Ah, gelişeceğiz daha zaten arkadaşlar. Tek güçlü öldürmeyi zaten beklemiyorum. Ama eğer bütün güçleri açarsak büyük ihtimalle yenerim. Arkadaşlar şöyle biraz daha düzelteyim ya. Böyle daha iyi değil mi arkadaşlar? Şöyle. Tamam. Daha iyi görmeniz için böyle yaptık. Domuz ne yapıyordu bu arkadaşlar? Bilen var mı? Bize can sağlıyordu herhalde. Buraya gelsin. Tamam, ölüyor. Nasıl ya? Tamam. yetmiş beş ve öbür gücümüz de açıldı. Öbür gücümüzde uçabiliyoruz. İstediğimiz yere. Hep mele, hem melek hem de buz alana mı biniyoruz e, yoksa bir dakika tekrar. Evet, hep ona biniyoruz. Şeytana yazık olmuş. Şimdi sıradaki görevimiz biliyorsunuz yüz elli seviye olmak. Ama meyvede zaten max levelim. Göstereyim. Devam edelim. Arkadaşlar hem şu anda kullandığınız meyveyi hem de e, kullan, kullanmak kullanmayı çok istediğiniz meyveyi yoruma yazmayı unutmayın. Hı. Devam edelim. Şuradan bir görev alalım ya.
Ee, Smoke Admiral. Tamam. Arkadaşlar C ikide kasılmak çok kolay ya. Yani diyelim ki max level değilsin. Max level olmak zaten yüz otuz altı milyon şey. Buranın en iyi adasına gidersen yirmi milyon X P veriyor. Yani hem yüz otuz altı milyon yazıyor ama aslında doksan dört milyon, e, X P kastığınızda kendiniz seviye X P'si, e, zaten max level oluyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ama şuna göre de değişiyor. Yani diyelim ki, e, doksan dört milyona bitiyor ama siz seksen milyondayken yirmi milyonluk, e, bir görev yaparsanız tabii ki o da size nasıl diyeyim, e, daha fazla veriyor tabii ki arkadaşlar. Spirit sevdim arkadaşlar ya. Şu görevi de iptal edebiliyor muyuz? Evet, ettik. Buranın boss'uyla bir maç yapalım. Yani savaş. Sizce kim yazar, e, yener arkadaşlar? Yorumlara yazın. Durayım, tamam. Nerede ya? Yok. Evet. Buradayken tamam. Böyle yapıyoruz. Bir dakika ya. Ya niye ikide bir açtı o ya? Bana zehrin gelmesi lazım. Hadi öldürün artık. Aa, o da gitti. Neyse, kendi gücümle öldüreyim. Tamam, şimdi ben çok sevdiğim bir ada var. Oraya gidelim isterseniz. Se, e, uçma gününde. Aa, şimdi ateşe bindik. Tamam, güzel. Aslında ikisine binseydik daha iyi olabilirdi. Ah, elim kaydı arkadaşlar, pardon. Ama daha çok meleğe biniyoruz. Öbür poz. Şu adaya bakalım. Herhalde zombi adasıydı bura. Çok sevdiğim e, adayı en sonuna götüreyim.
Arkadaşlar ben biraz kasılayım, sonra devam ettireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz kasıldım. Şimdi bir tane boss'u öldürüyordum. Ee, aklıma geldiğiniz unuttum açıkçası. Ee, o. Evet. Ben daha demin e, öldürmeye çalışıyordum boss'u. Yarısına kadar geldi. Şuradaki mamut da biraz e, arada bir birbirimize vurduk ama öldürdük onu. Arkadaşlar mamut bence bu kadar güçlü olmamalıydı meyve olarak ya. Benim hiç sevdiğim bir meyve değil hani. Ha, geldikçe geliyorlar. Herhalde sevdiğim bir adı olduğu için. Neyse. Biz devam edelim. Sıkışmışım. Bir yere bakıyordum arkadaşlar. Devam edelim biz. Şöyle bir tane e, yıldızlar çok işe yarıyor arkadaşlar. Canımız daha hızlı doluyor. Melekler de işe yarıyor aslında. Şöyle vuralım buna. Kurbağa hadi öldür şunu. Öldür öldür öldür. Tamam. yüz on dokuz çok az X P kazanıyoruz. altmış dokuz bin X P de iyi aslında. Ama şu anda iyi değil. Allah. Biz yıldızı bir alalım ya. Canımız çok yavaş oluyor çünkü arkadaşlar. Hayır ya, yanlış. Tamam. İyi doluyor. Dostum. Bekliyorum o sırada arkadaşlar.
Hadi devam edelim. Hatta arkadaşlar şöyle bir dağın tepesine çıkalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.